Bir türlü konuşturamam.
Ne oldu Mestan?
Ee, abi kusura bakma, rahatsız ediyorum. Marinadaki adamımız aradı. Cemil dönmüş abi, teknesindeymiş şu an. Ne yapalım?
Yarın sabah hallederiz. Telaşa mahal yok.
Peki abi, tamam. İyi akşamlar.
Baban öylece kafası önde hiç konuşmadan oturuyor.
Doktor sakinleştirici vermiş anne, ondandır. Şu evrak işleri bitsin zaten çıkarız hemen.
Doktor mu? Ne doktoru? Doktorluk ne olmuş ki? Ne dedi polisler sana? Ay, ay kötü bir şey olmuş. Ay Allah'ım, Allah'ım zaten yeni dertten kurtulmuştuk. Yüzümüz yeni gülecekti. Ne oldu gene? Nazlı söyle.
Annem tamam sakin ol bak geçti. Öyle ufak bir şey atlatmış. Araba kazasından beri biliyorsun direksiyonun başına geçmiyor. Geçince de demek ki olanlar gözünün önüne geldi. Kolay değil anne biliyorsun biri öldü yanında. Kendisi de ölümden döndü.
Nazlı, bak kalbim duracak şimdi. Söyle ne söyleyeceksin hadi.
Babam kendini atmak istemiş.
Nasıl yani? Nasıl öylece kendini öldürmek mi istemiş? Canına mı kıymak istemiş?
Evet, evet. Yeni döndüm. Yarın öğleden sonra şirkette bir toplantı yaparız.
Neredesin Cemil?
Şimdi kapatmam lazım. Bir randevum var.
Alttan aldım yeteri kadar. Artık herkes ederi kadar. Çık dışarı Cemil.
Nereye lan şerefsiz?
Fırat.
Sana bulaşmayayım diye beni tutan, elime silah almayayım diye uğraşan tek insanı. Anamı öldürdün lan.
Hayır Fırat. Anneni ben öldürmedim.
Şehadet getir.
Fırat, ne dediğinden haberim bile yok.
Şehadet getir dedim lan!
Fırat, bir aydır yurt dışındaydım ben. Annenin öldüğünü internette okudum. Başka bilgim yok.
Arabanın frenleriyle oynamışsın. Demek hedef bendim ha?
Fırat, senin gözünde her şey olabilirim. Ama ben senin kullandığın arabayı karıştıracak kadar aptal biri değilim. Eğer bunu ben yapmış olsaydım şu an karşımda konuşuyor olmazdın. Tamam. Tamam, tamam çek tetiği. Çek. Ama annenin gerçek katili sokaklarda geziyor olacak Fırat. Gerçek denileni sorgulamak varken sana sunulana inanmak aptallıktan başka bir şey değil. Sen aptal biri değilsin. Yapma Fırat. Yapma.
Dua et başka biri çıksın. Yoksa bir dahaki sefere karşımda Azrail diz çökse bile seni affetmem Cemil. Seni affetmem.
Hoşça kal Fırat. Hoşça kal.